Herkese merhaba. Kısa bir video ile karşınızdayım. Yine for döngüsüyle devam ediyoruz. Uygulamamızda direkt servo motorla çalışacağımız için breadboard kullanmıyorum. Arduino'muza direkt bağlantı yaparak başlayalım. Önce G N D bağlantımı aldım. Arduino'mdaki G N D bağlantısına bağlıyorum. Bu siyah veya kahverengi renkte bir kablo olabilir. Servodan servoya farklılık gösterebiliyor. Yine V C C bağlantısını yapalım. Bunu da beş volt yani besleme pinine yapıyorum. Daha sonra sinyal bağlantısıyla devam edelim. Bunu da dokuzuncu P W M pinine bağlıyorum. Yine bazen bu sarı olmayabilir. Hani beyaz veya turuncu renkte bir kablo olursa da aynı anlama gelecektir. Yani sinyal bağlantısı olduğu anlamına gelecektir. Şimdi bağlantımız bu kadar kısa ve kolaydı. Hadi kod bölümüyle devam edelim. Uygulamamızda ne yapacağımızdan bahsedecek olursam önce servomuzu sıfır dereceden yüz seksen dereceye doğru, daha sonra yüz seksen dereceden sıfır dereceye doğru döndüreceğiz. Bunu loop döngüsü içerisinde yapacağımız için de servo iki sınır noktası arasında sonsuza kadar çalışacaktır. Tabi Arduino'dan enerji kesilinceye kadar. Önce ne yapalım? Servo kütüphanemizi bir include edelim. Yine servo kütüphanemizi oluşturalım. Artık servo fonksiyonlarını kullanabiliriz. O halde başlayalım. Bir değişken oluşturuyorum. Servo motorum isminde basit bir değişken olsun. Yine int türünde pozisyon isminde bir değişken oluşturuyorum. Bunu kısalttım. Poz olsun. Sıfır noktasını atayalım. Geldim setup döngüsüne. Burada servo motorumuzu attach komutunu kullanarak dokuzuncu pine atayalım. Loop döngüsüyle devam edelim. Burada tekrar bir for döngüsü oluşturuyorum. Az önce oluşturmuş olduğumuz değişkeni sıfırdan yüz seksen dereceye kadar dönmesini sağlayalım. Ve bunu birer birer artıralım. Daha sonra sürekli tekrarlamak istediğim kodlarımı süslü parantez içerisine yazıyordum. Burada write komutunu kullanarak az önce oluşturmuş olduğumuz şarta göre servomuzun dönmesini sağlayalım. Yine beş saniyelik, daha doğrusu beş milisaniyelik bir gecikme ekliyorum. Servolar mekanik bir yapıda olduğu için. Yine bunun tam tersi bir for döngüsü başlatalım. Bu sefer yüz seksen dereceden başlasın ve büyük eşit sıfır oluncaya kadar birer birer azalarak devam etsin. Yine süslü parantezimi açtım. Buraya da hatta direkt şu yukarıdakinin aynısını alalım. Hiç kendimizi yormayalım.
Sadece ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım. Evet, böyle kalsın. Kodlarımız bu kadar. Kısa ve öz aslında. Ne anlama geldiğini biraz daha detaylı açıklayayım. Önce servo kütüphanemizi oluşturduk. Daha sonra servo nesnesi yarattık ve bir tane değişken tanımladık. Integer veri türünü kullanarak yine pozisyon ifadesini kısalttık ve pos olarak bir değişken tanımlamış olduk. Bunu da sıfır dereceden başlattık. Hemen setup içerisinde servomuzun bağlı olduğu pini deklare ettik. Zaten dokuz numaralı pine bağlamıştık. Loop döngüsü içerisinde iki tane for döngüsü kullandık. İlk for döngümüzde pos değişkenimizin değeri sıfırdan başlayıp yüz seksenden küçük veya eşit olduğu sürece birer birer artacak. Dolayısıyla servo motorum nokta write parantez pos komutuyla sıfırdan yüz seksen dereceye kadar her dereceyi sırasıyla servomuza yollamış olduk. Yine bunun yavaş yavaş olması için de beş milisaniyelik bir gecikme komutu kullandık. Yine ikinci for döngüsünde yüz seksenden başlayacak değerim sıfıra kadar birer birer azalacak. Yani başladığı yere geri dönmüş olacak. Yine bu işlem loop döngüsü içerisinde olduğu için sürekli çalışacak. Burayı bir derleyelim ve fiziksel ortamda servomuzu gözlemleyelim. Servomuzun sıfır ile yüz seksen derece arasında gidip gelmesini sağlamış olduk. Belki de for döngüsü kullanmasaydık üç yüz altmış satırlık bir kod yazmak zorunda kalabilirdik. Birkaç satırla bu işi halletmiş olduk. Bakın şöyle bir şey hazırlamıştım öncesinde. Daha rahat görmeniz için lens takacağım. Şunu bir durduralım önce. Hani kendi adınızın yazılı olduğu böyle bir şey hazırlarsanız biraz daha projeyi eğlenceli bir hale getirmiş olabilirsiniz. Şimdi bunu bir takalım. Evet, projemiz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bizimle kalın.